Kulp'ta karla mücadele ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kulp ilçesinin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı nedeniyle çalışmalara başlayan karla mücadele ekipleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Diyarbakır Büyükşehir ile Kulp Belediyesi'ne bağlı karla mücadele ekiplerince, Kulp ilçesine bağlı yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı nedeniyle kapanan on üç mahalle yolunda çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Kulp ilçesine bağlı yüksek kesimlerde bulunan kırsal mahallelerde dün akşam saatlerinde başlayıp ve etkili olan kar yağışı nedeniyle kapanan yolların açılması için karla mücadele ekiplerince başlatılan çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, dün akşam saatlerinde başlayıp özellikle yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı nedeniyle kapanan kırsal mahalle yollarının açılması için ekiplerimizi yönlendirdik. Çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam eden karla mücadele ekiplerimiz kapanan yolları en kısa sürede çalışmalarını tamamlayıp ulaşıma açacaktır. Yolu kapanan mahalle muhtarlarıyla iletişim halinde olup herhangi bir aksaklığa mahal vermeden çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz, dedi.